Şşt, damat. Nereye?
Eve gidiyorum abi.
Tabii ya. Evlendin, kaptın lojmanı. E artık sen öyle yemeklerini de evde yersin.
Ayıp ettim be abi. Gel beraber gidelim.
Aslan kardeşim. Abisine de kıyamaz.
Sen nereye abiciğim?
Bir işim var ya.
Vay be. Eskiden o işlere beraber giderdik. Ne oldu hiç söylemiyorsun artık.
E oğlum evli barklı adamsın. Yengeyi kızdırmayalım ilk aylardan.
Bırak şimdi. Özel bir şey olmasa söylerdin sen. Ne oldu, ne yapacaksın?
Gariban Keşanlı'na ne özel işi olacak ya. İnsanlık yapacağız. Hadi eyvallah.
İyi abi. Görüşürüz.
Görüşürüz. Oğlum Mücahit. Oğlum Mücahit. Hadi git yat lan. Git yat lan şehit oğlu şehit Mücahit. Git yat uyu oğlum hadi ya. Çıkar aklından bu aşk meşk olaylarını. Çıkar at gitsin ya. Oğlum bak sabah operasyonun var lan. Operasyonun var senin sabah. Dinç olman lazım. Diri uyanman lazım. Elinin titrememesi için dinlenmiş olman lazım. Hadi be oğlum ya. Hadi git yat. Yat oğlum ya.
Keşanlı? Nasıl ya? Kendi kendine mi konuşuyorsun oğlum sen?
Yo.
Nasıl ya o ya? Konuşuyordun işte.
Sen rüya görüyorsun avcı. Şu anda rüya.
Ne diyorsun be?
Diyorum ki, hayırdır korkunç rüya mı gördün de uyandın bu saatte?
Korkunç rüya.
Aynen. Kabus yani.
Senin şu Türkçeyle olan ilişkine hastayım ya.
Ne var oğlum? Derdimi anlatacak kadar biliyorum işte. Arazi adamıyım aga ben, arazi. Kompozisyon yazmıyoruz ki burada.
Sen de haklısın.
Hayırdır niye ayaktasın sen?
Uyku tutmadı.
Sebep?
Çok uzun mesele be Keşanlı. Başka zaman anlatırım ama.
Olur. Ne zaman istersen kardeşim burada.
Eyvallah kardeşim. De sen niye ayaktasın asıl?
Ben.
Benimki daha kısadır muhtemelen. Hayırlısıyla daha da kısaltıp yok edeceğim.
Dikkat et yalnız. İnsanın acıyla beslenen bir tarafı var. Sarıp sarmalamasın seni.
Yok yok. Sarmaz hallederim ben ya.
Amin.
Avcı be.
Hı.
Bir şey diyeyim mi sana? Biz böyle hayatı bıçak sırtı yaşıyoruz ya. Hani ölümle burun buruna. Ulan herkes sanıyor ki sivil hayatta da bir o kadar acımasız, bir o kadar sert duruş sergiliyoruz. Halbuki bir o kadar tecrübesiz, bir o kadar da kolay ikna olan adamlarız lan biz.
Neye ikna olduğuna göre değişir o.
Ne bileyim aga ya. Konuşuyorum ben de işte.
E bir çay koy içelim hadi.
Çay. Demlemem lazım.
Olur.
E uyumayız zaten sabaha kadar. Boş ver. Love me baby dinler misin? Vay be.
Yedin hepsini.
Kalkın, kalkın, kalkın! Üç dakika içinde eğitim alanında olacaksınız. Fethi, tam üç dakikanız var.
Emredersiniz. Hadi beyler.
Ben hazırım oğlum zaten.
Abi vallahi ben de senin gibi takılacağım artık ya. Hiç çıkarmayacağım kamuflajı üstümden vallahi bak.
Tabii oğlum. Çok pratik. E dinlemiyorsun ki abin hiç.
Doğru söylüyorsun abi.
Hamlamışsınız beyler.
Hadi uyanın artık. Şu aracın içindeki rehineyi kurtarmak için tam otuz saniyeniz var.
Acaba kaç kişiler?
Kaç kişi olsun istersin Mansur?
O açıdan söylemedim komutanım.
Belki bir, belki on, belki yüz. Sizin önceliğiniz her an her şeye hazırlıklı olmak. Hazır mısınız?
Hazırız komutanım.
Süreniz başladı.
Kır Keşanlı, kır!
Allah kahretsin.
otuz dört saniye ve bir şehit. Feyzullah öldün. Esma Hanım'la Su beni elimde Türk bayrağıyla görünce ne olacak? Yıkılacaklar. Sırf bu amatörlüğünüz yüzünden. Bu acıyı onlara yaşatmak zorunda mısınız? Bu acıyı onlara yaşatmaya hakkınız var mı? Mücahit, arkadaşın kollarında şehit oldu. Neden?
Aynı adam aldık komutanım.
Almayacaksınız. Şimdi kendi aranızda konuşun. Herkes kendi mevkiindeki adamı alacak. Bu son şans. Süre başladı.
Çaylak, bana bak. Bu sefer de ölürsen gebertirim oğlum seni.
Emredersiniz.
Şoför bende.
Şoför yanı.
Orta bende. Sağ arka bende.
Sol arka bende komutanım.
Hazır olun.
yirmi dokuz saniye. Ne o beyler? Kurdele falan bekliyorsunuz. Siz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin askerlerindensiniz. Siz bir takımsınız. Birinizin canı hepinizin canı demek. Kimse size öldükten sonra bir daha şans vermeyecek. Anlaşıldı mı? Emredersiniz.
Beyler, siz ne düşünüyorsunuz şu malum konuda?
Hangi konu abi?
Menemen. Soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
Evet. Soğansız melemen de mi var ya?
Al işte. Hem Türkçe hem lezzet katili.
Keşanlı. Oğlum sen manyak mısın? Soğanlı menemen mi olur lan? Lahmacun mu bu?
Melemendir o, melemen. <laughs> Aga da adını söyleyemiyorsunuz ya. Ayrıca soğansız melemen olmaz. Menemeni bilmem. Hiç yemedim. Görmedim de.
Abiler, bu konu pilava ketçap sıkmaya kadar gider. O yüzden yol yakınken dönelim. Ha?
Heh. Kurye yuvaya girdi.
Sıra Ivan'da.
Al işte. İtağın çomağı hazırla. Geldi suratsız herif.
Beyler, Ivan depoya girer girmez biz de giriyoruz.
Tamamdır.
Allah kahretsin, fark etti bizi.
Bas Keşanlı bas. Elimizden kaçırmayalım. Yol durumu ne Aşık?
Komutanım şu kavşaktan dönecek mecbur. Oradan sonra çıkacak tek yol Kolatlı yolu. Ee, o yolda boş bir yol, kullanılmayan bir yol.
Orada sıkıştırırız aga. Keseriz önlerini, alırız Ivan'ı.
İleride ışıklar var. Durmaz bunlar.
Biz de durmayız. Bas Keşanlı bas.
Dur şu kırmızıda.
Herifler peşimizde Ivan. Durursak mahvoluruz.
Dur dedim.
Abi kırmızıda durdu, ne yapacağız şimdi?
Ne yapıyor lan bu?
Ufaklık. Ne yapıyorsun burada? Gel. Gel bir şey soracağım, gel.
Çocuğu yanına çağırıyor.
Komutanım Ali değil mi o?
Allah kahretmesin. Senin ne işin var orada? Ali!
Ateş abi!
Bas bas bas! Bas çocuğu aldı bas!
Yol kapalı. Yan yola gir, yan yola gir.
Bırak!
Sola kırdılar, sola kırdılar.
Aga yakala şunu.
Gördüm gördüm, gidiyorum.
Keşanlı bas, Keşanlı bas.
Elimizi kolumuzu bağladık.
Arabanın içinde çocuk var. Ateş edemeyeceğimizi biliyor tabii. Allah kahretsin.
Bırak! Aa! Bırak beni! Ateş abi yardım et!
Bunların peşimizi bırakacağı yok Ivan. Ne yapalım? Ateş edin.
İyi, gel gel gel. Allah kahretsin. Ateş edemeyiz. Arabada çocuk var. Sakın, sakın arabaya ateş etmeyin.
İyi, dikkat edin, dikkat edin.
Yatın.
Böyle giderse hepimiz vurulacağız beyler.
Devam et, devam et. Takipte kal. Bulacağız bir yolunu.
Abi herifler durmuyor. Ne yapacağız?
Önlerini kıracağım.
Keşanlı. Adamları sıkıştıracağız. Başka çare yok.
Hemen kırıyorum önlerini.
Ne yapıyor lan bunlar? Çıkarmayın kafanızı.
Dikkat edin beyler.
Dört kişiler. Hepimizin bir adam alması lazım.
Arka sağ bende.
Arka sol bende.
Şoför bende.
Ivan nerede?
Bir adım daha atarsanız çocuk ölür.
Ateş abi yardım et ne olur.
Sakın korkma aslanım. Sakın korkma. Sana hiçbir şey olmayacak.
Beni bırakın, hiçbir şey olmasın. Yoksa çocuğa veda edersiniz.
Şşş, sakin ol. Sakın çocuğa bir şey yapayım deme.
İndirin silahları.
Önce çocuğu bırak.
Bak, yaklaşmayın dedim. Bir adım daha atarsan çocuğu öldürürüm. Sizi uyarmıştım ama.
Ateş abi!
Geçti aslanım. İyi misin oğlum?
Çok korktum abi.
Korkma. Korkma korkma ben buradayım. Aslanım benim canım. Nasıl çıktın lan spa yetimhaneden sen?
Bakkala diye çıktım abi.
Tamam. Bir daha sakın çıkmayacaksın tamam mı? Sakın. Aslanım benim.
Kimdi abi bunlar?
Kötü adamlar kardeşim. Kötü adamlar. Sen hiç o tarafa bakma. Gel biz arabaya gidelim hadi. Hadi gel.
Burada. Sağlam.